Mı? Neydi demin birisini yolcu ederken bir cümle söyledin.
Ha, dünya bir yana sen bir yana.
Neydi o? Bak aslında çok güzel bir cümle ha. Bak dünya bir yana sen bir yana.
Sen bir yana.
Ha?
Evet.
Bazen insan böyle yalnız başına kaldığında böyle parmaklarıyla bence saymalı. Acaba hayatında kaç kişiye dünya bir yana sen bir yana der. Ha?
Evet.
Ben bazen işte böyle karanlık olduğu zamanlarda gerçekten çok düşünürüm. Dünya bir yana, sen bir yana. Mesela annemi babamı düşünürüm. Yavrularımı düşünürüm. Bir de böyle yıldızların arkasına sakladığım sevdalımı düşünürüm. Sonra derim ki dünya bir yana, sen bir yana. He? Bazen mesela ben programa gittiğim zamanlarda arkadaşlar hep bana sorarlar sen nasıl böyle bir moda giriyorsun diye. Aslında çok kolay biliyor musun? İnsan keşke böyle dertlerini, içindeki sıkıntılarını böyle ateşe atar gibi atsa, sonra geriye dönüp dese ki dünya bir yana, sen bir yana.
Sen bir yana.
He? Bazen de insanlar bizi böyle bir dal parçası gibi kırarlar öyle değil mi? He?
Evet.
Senin de var mı hayatında böyle şeyler?
Çok.
Gerçekten.